Güney Kazakistan'ın merkezi Çimkent, bir demiryolu kavşağı olur bu dönemde. Trans-Hazar Demiryolu'yla Trans-Sibirya Demiryolu'nun buluştuğu Çimkent, hızla değişen nüfus yapısıyla en önemli ekonomik merkezlerden biri olur. Aslında Çimkent, tarihin her döneminde önemli bir merkez olma özelliği taşır. Çimkent, içinde ve çevresinde sadece ticaretin geliştiği bir merkez değildir. Bilimin, kültürün, uygarlığın geliştiği bir merkez olma özelliği de taşır. Türkistan'ın görkemli tarihinin en yakın tanığıdır Çimkent. Bu tanıklığın izleri şehrin her yanında karşımıza çıkar. Çimkent, çevresindeki tarihi merkezlerle de büyük önem taşır. Bunlardan en önemlisi Sayram'dır. Aslında bölgenin en gelişmiş şehri olan Sayram, Rus istilası ve demiryolu hatları dolayısıyla gerilemeye başlar, yerini Çimkent'e bırakır.
Bir ming sakkiz yuz oltmish to'rtinchi yil o'rislar Chimkentni bosib oldi. Shu yili Sayramni ham bosib oldi. Bu yerni vayron qildilar. O'ris akademigi Bartold aytadi, bir otryadga tosh otganligi uchun Sayramni qatliam qildilar deydi. Ikki ko'chani xalqni hammasini qirib tashlaydi. O'rislar kelgandan keyin bu yerda Chimkentning darajasi ko'tarilib, Sayramning darajasi pastga tusha boshladi. Chimkentga poyezd yo'li keltirildi. Chimkentda qisqa vaqtning ichida o'rislarning qilgan hiylasini qarang, qisqa vaqtning ichida beshta pivo zavodi, to'rtta aroq zavodini qurdi.
Adını içinden geçen Sayram Nehri'nden alan kent, Çimkent gibi Türkistan'ın güneyindeki sulanabilir tarım arazileriyle step bölgesi arasındaki sınırı oluşturur. Bu nedenle zengin bir ticaret ve kültür merkezi olur Sayram.